Gürpınar Beach'teyiz. Tatar Kaptan'ın teknedeyiz. Tekneyle çinekop lüfer avına çıkıyoruz.
Ya bu levresi.
Kaptanımız burada, Tatar Kaptan.
Herkese selam olsun.
Bakalım ne yakalayacağız Tatar Kaptan?
Bol bereketli bir av olsun inşallah. İnşallah çinekop, hedef balık çinekop da istavrit de geliyor ama Selçuk abinin şansına.
Yakalar mıyız? Bakalım ya nasip kısmet.
Hadi rast gelsin abi.
Atalay Bey de var. Rast gelsin Atalay Bey.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım. İnşallah güzel bir av olur.
İnşallah.
Evet, limandan çıkıyoruz şimdi yavaş yavaş. Kaptanımız toparlıyor düzeni.
Neşeli bir av olacağına eminim.
Burası Gürpınar Balıkçı Barınağı. Oldukça kalabalık. Hadi bismillah dedik, çıktık, bakalım nasıl geçecek. Hepimiz merak ediyoruz. Henüz girmedi diyenler var. Balık başladı diyenler var. Yem olarak hamsi tercih ettik. Sol tarafımız kefal merası. Neden kefal merası? Çünkü pis su atığı var. Kefal de oralara çok gelir. Evet, bugün Tatar Kaptan'a misafiriz Atalay Bey ile birlikte. Atalay'cığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz? Nasıl bir hazırlık bu?
Vallahi işte hamsileri kesip inşallah bereketli bir av yapmak niyetindeyiz. Cenab-ı Allah rızkımızı verecektir inşallah. Niyet hayır, akıbet hayır inşallah.
Çok güzel dualar bunlar. Tatar Kaptan da gelsin bize bunun takılı şeklini vesairesini de bir gösterir. Şimdi hazırlamış olduğu takımı şöyle gösterelim. Bana özel bir takım yaptı. Bunlar serbest, böyle bu kısmı dolaşabiliyor. Asansör takım dediğimiz ikili iğne. Şöyle bir, ikinci iğne burada. Bunlara hamsi takacağız. Üçüncüsü esas sürpriz de burada. Buraya bir jig taktık. Jigin altında da üçlü kancalardan iki iğne var. Yani üçlü bir takımımız var. Bunu mavruka gibi kullandık jigi. Jigin altındaki üçlü iğneyi çıkarttık. Burada hamsi takacağız. Yemleri nasıl takıyoruz Tatar Kaptan? Bir gösterebilir misin en azından?
Herkese selam olsun tekrardan. Abi şu şekilde
Evet.
şurayı bunu sonra takarız.
Şu sen diğerlerini tak en son.
Aha.
Evet.
Hemen çekimde. Şu şekilde alıyoruz. Burada bir kemik var.
Tamam. Tamam.
Kendi kılçığı. Onun içine denk getirmeye çalışırsanız balık dağılmaz. Ama iğneler kaliteli olması lazım, yoksa yemi parçalıyor abi.
Evet.
Girmiyor ya. Tık girdi. Baktın şöyle.
Şu misinayı uzun yapmışız. Balık küçük. Hemen misinamızı kısaltalım. Şuradan bir tane şöyle bitti.
Evet. Bir yemimiz böyle.
Bu kadar. Evet.
Beni yakaladı bu arada.
Aa, tamam.
Çok keskin.
Evet.
Diğer yemi de takacağız.
Şu şekilde arkadaşlar. Gözüküyor.
Bunlar hamsi olduğu için kolay dağılacak yemler. Kemikten takıyor Tatar Kaptan.
Evet. Bir de yem de var aşağıda.
Evet.
Yani yem dediğimiz istavrit de var. İstavrit olduğu için de mecbur yemi sağlam alıyoruz.
Bunların arkadaşlar atış için uygun değil.
Şu şekilde.
Bunlar aşağı indirmek için gayet güzel düşer.
Kesinlikle atışta attığınız gibi düşer.
Şimdi alttaki yemi ben yem ipiyle takacağım.
Aşağıya salarken bile. Tamam, onu o zaman böyle bırakayım abi, o iş sende.
Tamam. Tamam Tatar.
Ben oltalara bakayım.
Yemlerimizi taktık. Evet, ilk balık geliyor bakalım. Ne geliyor? Vallahi güzel bir balık geliyor ama. Oo, bu ne ya?
Oo, azman.
Sert mi?
He ya.
Azman istavrit.
Canavar. Süper.
İlk çinekop geliyor sanki.
Hadi bakalım be.
Böyle bir vuruş aldım ama bakalım çinekop mu? İstavrit mi? Bu ne ya?
Oo.
Bu nasıl bir mezgit böyle ya?
Azman.
Mezgit mi aldın?
Görüyor musun reis?
Bak tam akvaryum oldu.
Hadi bakalım, ilk balık geliyor herhalde. Atalay aldı balığı.
He.
Hop! Yok, iri bir istavrit yandan takılmış.
Kandırdı gene.
Ben demedim mi anca yandan alır?
He, evet. Aldın mı? Oo, Atalay Bey yine aldı balığı.
Bir şey geliyor ama nedir bu
He?
Hadi Atalay.
be?
Kuvvetli bir balık.
Gene istavrit galiba.
Ezanla beraber balık başladı.
Anlamadım.
Ama bu ara Tatar Kaptan durdu.
Hiç ne zaman çalışıyordu?
Atalay götürüyor. Aldı balığı. Oo.
Tatar ne zaman çalıştı ki?
Ne?
Çinekop gibi istavrit. Şu anda 5-2 skor. Şöyle balığı da gösterirsen Atalay. Hop, ben de aldım balığı. Durduğu yerde biz de aldık balığı.
Ah, aldık bu kadar.
Bir dakika. Evet. Çok iyi. Benim oltama da geldi. İnerken. Bakalım ne geldi.
Şuradan namaz
Oo, bura mezgit merası.
Abi Mezgit şu
Kaptanlar kapışıyor. Atalay 5, Tatar 2. Hop Tatar ya. Tatar'a yeter ki gaz ver.
bu nedir ya? Bunu olta mı?
Tatar istavrite trip yapıyor.
Vay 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 vay.
Kameraya bile göstermedi.
Aa, özür dilerim.
Evet.
Arkadaşlar içine kopar.
Çinekopa.
Abi bu istavrit değil, bu çinekop. Atalay abi bakar mısın balığıma lütfen?
Akşamın ilk çinekopu.
Gördüm gördüm.
Tatar Kaptan
Hayır hayır, bakman lazım.
<laughs>
<laughs> Ha, sen sabahtan beri atar gider yapıyordun.
Atalay'a yürüyor. Göster bakalım balığı Tatar. Bir de müziğimizi dinleyelim.
<laughs>
Evet.
Evet, çok güzel. Orta sudaysa, orta suysa gene çinekop.
Tatar yine aldı herhalde. Sarıyor Tatar. Müziğiyle beraber. Bakalım ne geliyor. Hop, bir çinekop daha.
Oy maşallah maşallah maşallah.
Yo!
Bahçede yeşil çınar, boyu
Gene aldı alçı gene. <laughs>
Tatar bir de aldı.
boyuma uyuma.
Müzikler başlayınca hop, bu sefer istavrit o.
Ben seni sevdim. Biliyorum, bu istavrit türküsüydü çünkü.
İstavrit türküsü. <laughs> Evet, vuruş aldık. Balığı da aldık. Evet, ilk çinekopumuz geliyor Allah'ın izniyle. Hop, yok. Yine aldık. Çünkü yandan gelince o kadar bir ağırlık yapıyor ki. O dedim çinekop da değil, lüfer.
Abi bak bak, gözünün biri yok bak.
Gecenin bombası. Dur şöyle yüzüne.
<laughs>
Evet, Atalay lüferi aldı.
Tatar ne oldu lan? Sesin soluğun kesildi Tatar. <laughs> Tatar kafanı koy. <laughs>
Rize vurdu, gol oldu. Rize Spor lüfer çekti ya.
Tatar.
Bak attığım gibi abi.
<laughs> Evet, kapışma devam.
Hangisi en büyük?
Ustalığını gösteriyor yani. O küçücük balığın vuruşuna bile tak diye tasma atabiliyor. Ben de aldım balığı. Evet, güzel bir balık geliyor. Bakalım kuyruğundan bacası. Bu çok iyi bir balık. Hop.
Ay maşallah.
Lüfer olmasın.
Selçuk abi sen de söylemen lazım.
Ne? Müzik.
Oo, neredeyse çinekopa yakın.
Selçuk abi.
Lüfer olmasın.
Aa, bu da yandan istavrit. Yine yanılttı bizi ya.
Ne oldu şimdi?
Evet. Çok güzel bir balık daha geldi. Atalay'ın güzel sohbetiyle beraber.
Abi senin yemin ne kadar güzel.
Bu sefer şeye geldi. İstavrite geldi.
Öyle mi?
Tabii istavrit de aldım. Atalay'cığım nasıl balık? Güzel mi?
Hemen yanımda,
Çok güzel, çok güzel.
Ha?
dibimde bak.
Sarı kanat.
O da bir tane alamadı.
Sarı kanat değil mi?
Tabii sarı kanat. Çinekopa geçmiş artık.
Biz şu anda Tatar'ın Mera'da Tatar'a atar gider mi yapıyoruz şimdi?
Aynen öyle.
Ne? Atalay abi, lüferden sonra istavrit nasıl bir duygu?
Yani. Balık balıktır.
Evet.
Ne abi?
İstavrit.
Hadi rast gelsin.
Şimdi gün sonu balıklarımızı çıkarıyor Tatar Kaptan. Bakalım kaç balığımız var.
Lüferini aldım abi.
Ezme balığı. <laughs>
İncitme. Yazıktır.
Bakalım gün sonunda şampiyon kim? Benim görüşüm büyük balıkta şampiyon belli. Ama adette de yine şampiyon belli. Ben de üçüncü oldum galiba. <laughs> Toplamda 3 kişiyiz.
Şuraya bak ya.
Evet.
Hey maşallah. Bayağı balık var ha. Vallahi.
Bakalım kaç balık var. Ne diyorsun Atalay? Gün sonundaki
Yani güzel güzel keyifli bir av oldu.
Şuraya bak ya.
Allah tekrar nasip etsin diyelim.
İnşallah.
Evet, keyifli bir av oldu. Biz bu kadar olduğunu biz şey yapmıyorduk.
Şimdi bakalım kaç.
Tatar yoksa daha önceden Livar'da balık mı vardı? <laughs>
Yok abi. Az çok demeyelim.
Oy maşallah maşallah maşallah. İyi bir av oldu ya. İyi bir av oldu. Oltası denizde olan herkese rast gelsin inşallah.
Şunu da.
Şunu sakla da videoda çıkmasın.
<laughs>
<laughs> Evet.
Şuraya bak.
Evet, tamam. Evet Atalay Bey nasıl geçti?
Güzel, keyifli, bereketli bir av oldu inşallah. İnşallah tekrarını nasip etsin Cenab-ı Hak.
İyi bir kapışma oldu.
Güzel kapıştık Tatar'la. Gecenin şampiyonu belli. İkinci her zaman zaten <laughs> belli.
Şimdi 3 çeşit şampiyon var. Birincisi en büyük şampiyon da Atalay.
Evet.
En çok balıkta Mesut Tatar.
Değişmez o.
3 kişiyiz.
<laughs>
Tabii.
Ben hangi şeyde şampiyon olmuş olacağım?
Sen gönüllerin şampiyonu.
<laughs>
<laughs>
Şimdi şöyle hep beraber bir gün sonu herkese selamlar.
Evet. Biz böyle mutluyuz.
Bütün takipçilerinize selamlar olsun inşallah.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi gün sonunda yakalamış olduğumuz balıkları gösterelim.
Sevgiler olsun, saygılar olsun.
Tatar Kaptan.
Sürpriz.
<laughs> Evet.
<laughs>
En büyük balık.
Bunu sakla abi, bunu sakla.
Evet. Atalay Bey'in yakaladığı balık onunla birinci oldu.
Lüfer balığı.
Balıkçılıkla ilgili tüm ihtiyaçlarınızı www.oltayagel.com'dan tedarik edebilirsiniz. WhatsApp hattımız 0544 659 1045. Oltanız suda kalsın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.